Çok değerli ve kıymetli dostlarım, hepinize selamlar olsun. Ramazan ayı ve bayram derken hepsini bitirdik ve tekrardan kaldığımız yerden devam etmeye başlıyoruz. Borsa, ekonomi, finans piyasaları ile ilgili bütün içerikleri YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz. Öncelikle hepinizin geçmiş bayramını da kutluyorum ve aynı zamanda pazar günü Anneler Günü, başta kendi annem olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü'nü kutlu, kutlu, e, kutlamış olayım, söyleyemedim. Ve arkasına da haftalık tarama listesine başlayalım. Bunun öncesinde Twitter hesabım Yaman alt tire İhsan hesabını takip ederek gün içerisinde yazmış olduğum yazıları buradan takip edebilir, paylaşımları beğenerek sayfaya destek olabilirsiniz. YouTube kanalım haftalık tarama listelerini burada paylaşıyorum biliyorsunuz. Kanala göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için teşekkür ediyorum. Kanala görmüş olduğunuz butona tıklayarak abone olabilir, bildirimleri bu noktadan açarak paylaşmış olduğum haftalık tarama listelerini anında haberdar olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi ve kanala destek olmayı unutmayın. Videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Belli bir e, mesai harcıyoruz burada. Karşılığında da sizden sadece kanala destek olmanız için ve videolara destek olmanız için sadece bir beğeni istiyoruz değerli dostlar. Bunu da anlattıktan sonra son olarak e, hafta sonu Ankara'dayız. yedi sekiz Mayıs tarihlerinde Ankara'da bir borsa teknik analiz eğitimimiz olacak. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alakaya çok teşekkür ediyorum. Cumartesi günü doldu. Hatta bir o kadar daha kapasite olmuş olsaydı talep vardı ve en kısa zamanda tekrar Ankara'da bir eğitim düzenlemeyi düşünüyoruz. Pazar günü için üç kişilik bir kontenjanımız kaldı. Katılmak isteyenler bir gün öncesinde, yani cumartesi günü içerisinde iletişim numarasından ararsa üç kişilik kontenjana dahil olabilirler. Sadece pazar günü için bir yerimiz mevcut. Ve bir sonraki hafta İstanbul'da kendi ofisimde gerçekleştireceğim borsa teknik analiz eğitimine katılmak isteyenler iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Sosyal medya hesaplarından çok mesaj geliyor, bazen geç düşüyor. İletişim numarasından ararsanız ben ya da yardımcım sizlere bir şekilde dönüş yapar ya da telefonu açar. Eğitimle ilgili bilgi verir. Kayıt olmak istiyorsanız da iletişim numarası üzerinden kayıtlarınızı gerçekleştirebiliriz değerli dostlar. Ve gelelim haftalık tarama listesi öncesinde endeksteki son durum nedir? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor ve bundan sonraki endekste neler olabilir? Yani bir yol haritası çizmemiz gerekiyor.
Bu noktaya kadar dikkat edin, gayet de güzel yükseldik. Geçen haftalarda işte Ramazan'ın son haftalarında burada yaklaşık iki bin beş yüz altmış birli seviyeleri test ettik ve şu an tekrar görmüş olduğunuz bu band seviyesine, yani bizim daha önce bahsetmiş olduğumuz iki bin dört yüz altı virgül seksen yedilik desteği test ettik ve bu desteği test ettikten sonra yukarı yönlü bir tepki yükselişi söz konusu oldu. Bu hafta itibariyle de iki günlük bir işlem günü oldu, mesai günü oldu. Yani Perşembe ve Cuma günü e, fena olmayan, daha doğrusu hani olumsuz bir kapanış yapmadık fakat e, biraz bir yorgunluk belirtisiyle bir kapanış yaptık. Gün içerisindeki V I O P'taki hareketler gayet iyiydi. V I O P'ta da hatta şöyle Matrix'ten göstereyim. V I O P'ta da iki bin sekiz yüz kırk altı nokta elli bandını işaret etmiştim. Buranın üzerinde bir kapanış oldu. Akşam seansında da aynı şekilde bir kapanış olması endeks adına gayet güzel. Şu yorumunu da belirtmek istiyorum. Yani benim için endeks iki bin dört yüz altı seksen yedi üzerinde kaldığı süre boyunca e, trend yönü, daha doğrusu ana trend yönü yukarı yönlü devam edecektir. Burada takip etmeniz gereken en büyük nokta endeks açısından takip ettiğinizde iki bin dört yüz altı seksen yedilik destek seviyesi üzerinde kalmamız endeksin olumlu ol-, olacağı noktadır. Buranın üzerinde pozisyonları devam ettirebilirsiniz ama ola ki sert satışlar geldiğinde risk almamanız adına iki bin dört yüz altı seksen yedi altında pozisyonları kapatmanızda fayda görüyorum. Çünkü e, endekste bazı yatırımcıların her an yani ne alırsa gideceği bir nokta oluştu, bir düşünce oluştu. E, hiçbir zaman bu şekilde düşünmeyin. Tekniğe göre hareket etmenizde kesinlikle fayda görüyorum. E, şu an endekste görmüş olduğunuz bu grafik üç bin hedefini işaret etmiştim burada. Evet, burada görmüş olduğunuz grafikte üç bin hedefi söz konusu fakat e, her ne olursa olsun buradaki uymanız gereken en önemli destek iki bin dört yüz altı seksen yedi, yani buranın altına formasyon bo-, bozulacaktır. E, kesinlikle beklentiye girmenizi tavsiye etmiyorum. E, kapanış itibariyle şunu da söylemek istiyorum. Aslında gün kapanışı ve V I O P'taki kapanış gayet de olumlu. Pazartesi günü yani, e, olağan dışı bir durum olmadığı sürece de artı açmasını bekliyorum ve hafta içerisinde hareketlerin normal olacağını düşünüyorum. Destek altında kalmadığımız sürece herhangi bir sıkıntı görmüyorum endekste. Ve gelelim, e, haftalık tarama listesine. Burada da bir kısa yorum yapayım. Burada da Fibonacci ile beraber bir grafik çizmişiz. Uzun vadeli bir grafik. Şimdi burada görmüş olduğunuz çizgiler pivot çizgileri. Şurada görmüş olduğunuz pivot çizgileriyle beraber bir kısa yorum yapalım ve, e, şunu da belirtmek istiyorum. Kırmızı görmüş olduğunuz çizgi yirmi bir günlük ortalama. yirmi bir günlük ortalaması da endeksin iki bin dört yüz kırk dokuz virgül yetmiş sekiz. Endeksin kapanışı iki bin dört yüz elli sekiz virgül yetmiş iki.
E, gayet de güzel kapattı. Yani yirmi bir günlük ortalamasının üzerine kapatması çok da güzel oldu. Endeksin pivot seviyesi iki bin dört yüz kırk altı elli yedi, yani o da aynı zamanda yirmi bir günlük ortalamasına denk gelmekte. Bu iki rakamın üzerindeki kapanışları gayet de olumlu buluyorum ve bu iki rakamın üzerindeki kapanışlarla biz gün sonu kapanışlarını yapar ve bu rakamın üzerinde yatay bir bant dahi oluştursak e, olumsuz bir e, yön, olumsuz bir durum görmüyorum. Özellikle bu rakamları takip etmenizde fayda var. Kapanış güzel fakat şunu da belirtmek istiyorum. Endekste yani şuradaki yükselişi kesinlikle göz ardı etmemek lazım. Bir yorgunluk söz konusu, yani momentumda bir yorgunluk söz konusu. O yüzden buradaki yükselişi kesinlikle göz ardı etmeden pozisyonlarınızı değerlendirebilir, pozisyonlarınızı kapatıp açabilirsiniz değerli dostlar. Şimdi gelelim haftalık tarama listesine. Haftalık tarama listesinde dokuz hissenin detaylı olarak analizlerini sizlerle paylaşacağım. Sizlerle de anlatmış olduğum teknik analiz yöntemiyle e, hisseleri değerlendirebilir. Destek ve dirençleri, daha doğrusu anlattığım hisse dışındaki hisselerin destek ve dirençlerini e, kendi elinizdeki hisselerin değerlendirebilirsiniz. Haftalık tarama listesinin ilk hissesi Katmer, kapanış gayet güzel. bir otuz sekiz kapanışı var. yirmi bir günlük ortalaması bir otuz yedi. Daha e, yani gün içerisinde burada görmüş olduğunuz e, R iki direnci, yani bir otuz sekiz üzerindeki hareketleri test etmiş ama kalıcı olamamış. Burada bundan sonrası için takip etmemiz gereken ilk seviye bar direnci olan bir kırk seviyesi olacaktır. Ve bir kırk seviyesiyle beraber iki yüz günlük ortalama direncini görüyorsunuz. Burada bir kırk üzerindeki hareketlerle beraber e, ortalama üzerindeki direnç bir kırk bir olarak takip edecektir. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk seviye bir otuz yedi ve bir otuz dörtlük destek seviyeleri önemli bir şekilde takip edilmesi gerekiyor. Cuma günü itibariyle yani e, hafta kapanışıyla beraber para girişi söz konusu. Para girişinin de göstergeleri yukarı yönlü desteklediğini görmekteyim. Gün içerisinde özellikle pazartesi günü destek altında kalmadığı sürece hissedeki trend yönü yukarı yönlü devam edecektir. Özellikle direnç üzerindeki hareketlerle hisseyi takip etmenizde fayda görüyorum değerli dostlar. Haftalık tarama listesinin ikinci hissesi Kerevitaş uzun zamandır e, tarama listelerimde çıkmayan bir hisseydi ve uzun zamandır şöyle bir trend yönüne baktığım zaman, uzun vadeli baktığım zaman e, aslında yükselen endekste ucuz kalan hisselerden bir tanesi olduğunu görmekteyim. Kapanış dört kırk bir. Yukarı yönlü hareketlerde kırdığı direnç iki yüz günlük ortalama direnci olmuş. Yani dört otuz sekizlik direnci kırmış. dört kırk üçü yakın direnç yapmış. dört üç üzerinde görmüş olduğunuz mavi çizgiyi daha önce burada test etmiş. dört altmışlık bir direnç söz konusu. Trend yönüne baktığımızda yani bu e, hafta kapanışı itibariyle para girişi e, göstergeleri de yukarı yönünü desteklemesiyle beraber trend yönünün yukarı yönlü olduğunu göstermekte. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk önemli nokta özellikle dört otuz sekiz altındaki pozisyonları dikkatli takip etmekte fayda görüyorum. İkinci destek noktamız dört otuz, buranın altında hisse stop olur. dört otuzun altında hissede kesinlikle inat etmemenizde fayda görüyorum. Çünkü destek altında bir anda hacimde boşalma olabilir ve siz o esnada da stop olamayabilirsiniz. Bu hafta içerisinde böyle bir hatayı Kuagranit'te yaptım. Stop olduğu halde, yani bazı durumlarda bir dakikalık işlemlerde pozisyonu kaçırdığınızda bir anda geri çekilmeler söz konusu olabiliyor. O yüzden dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Ve haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi bilançosuyla beraber gayet de güzel gelen bir bilançosu var. Bilanço ile beraber kapanışını güzel yapan bir hisse Şişe. Kapanışı on dokuz otuz dokuz. Şişe'nin bilançosu gerçekten çok çok güzel. Yani e, BIST yüz endeksinde özellikle yani BIST otuz endeksi geneline baktığımızda büyük şirketler arasında e, bilançosu en iyi gelen hisselerden bir tanesi. Kapanış on dokuz otuz dokuz. Kapattığı nokta çok kritik bir yerde. Dikkat edin, mavi çizgi yani R üç direnci on dokuz otuz yedi. Buranın üzerindeki kapanışlar gayet iyidir ama gün içerisinde on dokuz doksan ikilik bir bar direnci oluşturdu. Yani biz bundan sonra özellikle on dokuz doksan ikilik bar direncini takip etmemiz gerekiyor. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk seviye bar desteği öncelikle önemli olacaktır. on sekiz yetmiş ikilik bir bar desteği söz konusu ve bununla beraber de on sekiz seksenlik görmüş olduğunuz R iki desteği söz konusu. Bu iki e, rakamı özellikle takip etmenizde fayda görüyorum. Tabi bu bahsetmiş olduğum rakamlar gün içerisi ve haftalık trade edenler için. Şimdi şişe yatırımcısının yüzde altmışı belki yüzde yetmişi uzun vadeci, uzun vadeli yatırımcıdır. E, onların gerçekten e, aldıkları noktadan, yani yatay bantta bile almış olsalar, bu bantlarda almış olsalar bile e, görmüş olduğunuz bu noktalar on dört on beş bantları şu an çok ciddi karda olduklarını düşünüyorum. Bahsetmiş olduğum bu yakın destek dirençlerinin gün içerisinde trade yapanlar için geçerlidir. E, o yüzden orta ve uzun vadeli taşıyacaksınız, bunları farklı değerlendirmekte fayda var. Özellikle belirtiyorum bunları, eğitimlerde çok üzerine duruyorum. Orta ve uzun vadeli taşıyacağınız zaman hissedeki destek noktasını elli günlük ortalama olarak kullanabilirsiniz değerli dostlar. Hafta kapanışıyla beraber para girişi söz konusu. Para girişinde göstergeleri yukarı yönlü desteklediğini ve trend yönünün yukarı yönlü devam ettiğini görmekteyiz şişede. Kapanışla beraber gayet de e, güzel bir kapanış var. Gelen bilançonun etkisiyle beraber kapatması, güzel kapatması da hoş. E, şişe yatırımcı, yatırımcılarına hayırlı uğurlu olsun diyorum inşallah.
Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi otomotiv sektöründen Karsan. Kapanış beş kırk dört. Ee, özellikle kapattığı nokta yani R iki direnci bandında kapatmış ama yirmi bir günlük direncin üzerinde, yani beş otuz yedi direncin üzerinde olması gayet güzel. Takip edilmesi durumunda bir sonraki direnç seviyesi beş yetmiş, yani görmüş olduğunuz tepedeki mavi çizgi direnç hedefi olacaktır. Kapanışı gayet güzel, beğendim. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta beş otuz yedilik yirmi bir günlük ortalaması ve beş yirmi beşlik görmüş olduğunuz R bir desteği önemli destek seviyelerinden bir tanesi. Hafta kapanışıyla beraber para girişi dikkat çekici. Para girişiyle beraber ise göstergelerdeki yön trend yönünü yukarı yönlü desteklemekte. Karsan'da e, özellikle bu sene otomotiv sektöründe gerçekten iyi giden hisselerden bir tanesi oldu. Asuzu başta olmak üzere Karsan'da gayet güzel bir yükseliş ivmesi yakaladı. Umuyorum devam eder. Yatırımcıların yüzü gülür, gü-, e, güler. <laughs> Gülür kelimesi, böyle bir espri vardı. Ee, şimdi haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi ve uzun zamandır e, benim takibimde olan, e, benim bilenler bilir, yani Gentaş, Turkuaz, Selek, e, bazı hisselerde takıntılıydım. E, bu hisselerden bir tanesi de Selek. Şimdi burada dikkat edin, hani daha çok bu borsa teknik analiz eğitimlerine yeni başlayanlarda bir çanak, işte hani grafiğe baktığında çanak formasyonu görme alışkanlığı vardır. Burada da işte çanak formasyonu daha çok bizim fincan kulp dediğimiz bir formasyon söz konusu. E, fakat şu görmüş olduğunuz çizgi, yani on iki sıfır birlik direncin üzerinde kaldığı sürece, yani burası boyun çizgisidir. Dikkat edin, bu boyun çizgisinin üzerinde kalmasıyla beraber yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Daha doğrusu formasyon hareketi devam edecektir. Selek'teki kapanış noktası on iki kırk üç kapattığı seviyeye dikkat edin. Burada e, R iki direncinin üzerinde bir kapanış yapıyor. R iki direnci on iki kırk bire denk gelmekte. on iki kırk üç kapatması gayet iyi. Yukarı yönlü hareketlerde daha önce test ettiği on iki seksen yedilik direnci bundan sonra kuvvetli direnç olacaktır. Bu direnci kırmasıyla beraber formasyon ciddi bir şekilde güç kazanır, ivme kazanır ve yukarı yönlü hareketler devam ed-, ed-, eder. Burada dikkat etmeniz gereken en büyük unsur kesinlikle hacim unsurudur. Yani formasyonun devam etmesi için hacim barlarını çok iyi okumanız lazım. Hafta kapanışıyla beraber para girişi söz konusu. Hissenin yani yüzdesel olarak kapattığı nokta yüzde üç nokta elli sekiz, yani en yüksek gördüğü seviye on iki kırk üç, yani günün en yükseğinden kapatması gayet güzel. E, hafta kapanışıyla beraber yani para girişinin olması hissenin trendini ve ivmesini güçlü kılmakta. Trend yönünün yukarı yönlü devam edeceğini göstermekte. Özellikle on iki kırk üç hareketinin e, direncin üzerinde Hisseyi takip etmenizde fayda görüyorum. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece de gayet de güzel olacaktır. Bu haftaki listede beğendiğim hisselerden bir tanesi. Böyle de bir kıyak geçeyim size. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi M S G Y O, kapanış dört yirmi yukarı yönlü hareketlerde dört yirmi dörtlük bir direnç söz konusu. iki yüz günlük ortalama direnci destek olarak takip edilmesi gereken en önemli desteği beş yüz günlük ortalama desteği olan dört on dört seviyesi özellikle takip edilmesi gerekiyor. Yataya, yani daha doğrusu tabana yayılan bir hacim söz konusu. Tabana yayılan hacimin e, yukarı yönlü devam edip etmeyeceğini takip etmeniz gerekiyor. Hacimdeki artışın devam etmesiyle beraber trend yönünün yukarı yönlü olacağını düşünüyorum. Hissede bir kıpırdanma söz konusu. O yüzden para girişlerini özellikle takip etmenizde fayda görüyorum sevgili dostlar. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Bera on doksan beş. Şöyle baktığımızda endeks yükselişine ayak uydurmayan hisselerden ve endekse göre ucuz kalmış hisselerden bir tanesi. Kapanış on doksan beş, yukarı yönlü hareketlerde özellikle bar direnci ve görmüş olduğunuz R iki direnci on doksan altı takip edilmesi gerekiyor. on bir bar direnci yukarı yönlü önemli direnç noktalarından bir tanesi de on bir ellilik direnci. Bu ivmeyi yakalayıp yukarı yönlü kırmasıyla beraber sert hareketler gözlemlenebilir. Destek olarak takip etmemiz gereken en önemli desteği on altmış yedi. Buranın altında da gün içi trade edenler adına pozisyonu kapatmaları gereken bir noktadır. Hacim girişine dikkat edecek olursak çok fazla bir para girişi yok. Özellikle pazartesi itibariyle para girişini takip etmenizde fayda görüyorum. Göstergeler e, kısmen para girişi olmasa da göstergeler trend yönünü yukarı yönlü desteklemekte Bera hissesinde sevgili dostlarım. Ve haftalık tarama listesinin son iki hissesinden bir tanesi Borusan. Kapanış otuz elli iki. Kapattığı nokta günün en yükseğine yakın noktadan bar direnci otuz altmış yukarı yönlü hareketlerde otuz bir otuzda önemli bir direnç olmuş. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta otuz yirmi. Bu seviyenin altında günlük trade edenlerin pozisyonu kapatmaları gerektiğini düşünüyorum. Para girişine baktığımızda hafta kapanışında bir hacim artışı söz konusu. Hacim artışıyla beraber göstergelerin yönünde trendi yukarı yönlü desteklemekte. Borusan'da e, kapanışla beraber baktığımızda e, olumlu bir grafik söz konusu. Bu olumlu grafiği destekleyen hacim ve gösterge unsurları da söz konusu. Burada takip etmeniz gereken sadece destek altında pozisyonu kapatmak. Tekrar üstüne çıktığı zaman pozisyonu tekrar gözden geçirmek olacaktır sevgili dostlar. Haftalık tarama listesinin son hissesi B R Y A T. Kapanış dört yüz altı virgül kırk.
Yukarı yönlü hareketlerde bar direnci dört yüz dokuz virgül doksan, görmüş olduğunuz yeşil çizgi desteği özellikle takip edilmesi gereken bir destek. dört yüz dört virgül yetmiş üç seviyesi ve psikolojik olarak bir direnç noktası oluşturmuş. Dikkat edin, daha önce buradaki dört yüz yirmi direncini iki kere test etmiş, kıramamış. Bu sefer dört yüz yirmi virgül kırk altı direnci özellikle takip edilmesi gereken önemli dirençlerden bir tanesi. Hacim göstergesine, hacim indikatörüne bakacak olursak hacimde daha doğrusu bir dalgalanma söz konusu. Yani zaman zaman blok hacimler, zaman zaman e, hacimsiz bir hareket söz konusu. Hissedeki para girişleri çok e, önemli bir şekilde takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Para girişiyle beraber göstergelere baktığımızda aslında trend yönünü şu an için yukarı yönlü desteklemekte. Destek seviyelerinin altında pozisyonu kapatarak e, stop olabilirsiniz. E, destek seviyesinin üzerinde ise pozisyonlarınızı devam ettirebilirsiniz sevgili dostlarım. Haftalık tarama listesiyle ilgili anlatacaklarım bunlar. Umarım e, faydasını görürsünüz. Umuyorum sizlere bir faydam olur. Tekrar hatırlatarak videoyu kapatıyorum. on dört on beş Mayıs hafta sonu, önümüzdeki hafta sonu İstanbul'da kendi ofisimde yapacağım teknik analiz eğitimine katılmak isteyen dostlarımız iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Video ile ilgili anlatacaklarım bunlar. E, videoyu beğenir ve e, sayfaya destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.